Selam. Ne yapıyorsunuz? Evet. Bugün kendime böyle bir kombin hazırlamak istedim ve böyle bir kombin hazırladım. Böyle gördüğünüz gibi. Peki bugün ne yapıyoruz? 3, 2, 1. Köpek balığı peti de geldi ama onu ben aldım. Evet. Bu arada bu iki kostüm 60 60 yani 120 elmastı. Hemen gösteriyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Tıkladım. Siz görmeden hemen burayı açtım. Evet şimdi 3, 2, 1. Ay pardon, çok yukarı çıkmışım. Nerede? Oy. 1, 2, 3. Yes! Yunan'ın yanında. Evet, bakın kıyafetimde bu köpek balığı pet var. Ben bunun videosunu dün çektim ama maalesef ki yüklenmediği için alamadım. Yani gösteremedim. iPad'e yüklenmedi video. Ama şu anda aldım ve tekrar gösteriyorum. Bu köpek balığı peti 180 elmas gibi bir civarda diye hatırlıyorum. Bu kostüm de 350 yok, 250 idi galiba. 60 60 bir kostüm, 60 bir mayo, 60 bir mayo. Onlar da 120 ediyor. Yani gördüğünüz gibi 278 elmasım kaldı bunlarla beraber. Yaklaşık bir 500 elmas harcamış bulundum. Evet, üzgünüm. Ama bir yandan da mutluyum. Bakın çok güzel. Evet şimdi. Bu bir yana. 3, 2, 1. Görmediniz. Siz önünü görmediniz daha henüz. Girince göstereceğim suya. Gireyim suya bir göstereceğim size. 3, 2, 1. Bismillah. Bakın. Çok tatlı. Şunun başına bakın. Çok tatlı değil mi? Çok şirin. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi siz bakmayın. Ben arkamı döneyim. Kostümü değiştireyim. Değiştirdim. 3, 2, 1. Döndüm.
Çok tatlı. Yerim ben bunu. Şu kalpli gözlüğünü sevsinler senin. Çok güzel. Aslında bunun kollukları olmasa tam bir crop olarak da kullanabilirdi bu. Kullanılabilirdi ama işte şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada köpek balığı kostümüyle bunların yüzmeyle ya da herhangi bir şeyle ilgili bir şey yok. Yani hiçbir şey arttırdığı ya da şey yaptığı yok. Öylesine kostümler, kıyafetler, almanlar varsa diye söyleyeyim. Eğer istemiyorsanız boşu boşuna elmas harcamayın. Evet, gördüğünüz gibi acayip tatlılar. Başka? Ben köpek balığı petini de büyüttüm ve bu arada size bir soru soracağım. Zaten abonem çok az olduğu için kimse yorum yazmıyor ama ben gene de soracağım. Köpek balığı petinin adı ne olsun? Sürekli böyle sorular soruyorum ama kimse zaten söylemiyor ki. Çoğu da yüklenmiyor zaten. Neyse. Köpek balığı petinin adı ne olsun? Ve isminizi ve kodunuzu yazın. Tüm takipçilerime elmas göndereceğim. Yaklaşık 50 elmas falan göndereceğim ama 7 takipçim olduğu için 7 tane elmas göndereceğim. Evet, bu yüzden normal heyecanlıyım yani. Kodunuzu ve isminizi yazın, ben size elmas göndereyim. Nasıl gönderildiğini belki gösteririm. Evet, isteyenler varsa yoruma yazsın ama tek şart var, abone olmak. Abone olursanız gönderirim ve abone olanlara bakabiliyorum. O yüzden gerçekten abone olun. YT Studio'dan bakabiliyorum. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.